Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hem 4 kişilik hem de 3 kişilik hem 2 1 kişilik oyun oynuyoruz. Arkadaşlar, bir dakika. Ben yanlış yaptım. Arkadaşlar, Red Trigger varmış. Ben bundan çıktı. Arkadaşlar, bak, bu oyunda Spider-Man olmam varmış. Spider-Man oldum var ya. Hemen kazandım arkadaşlar. Baksanıza. Bakın şimdi arkadaşlar. Böyle bir anda tutuyorsun ha. Nasıl bir şey? Gıı.